Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine sizlerle beraberim. Bu hafta iki tane hisse karşıma çıktı. Bir tanesi Çan 2 Termik AŞ, Cante, birisi de PRK Prizma Kablo, Türk Prizman Kablo Sanayi. Evet, Cante ile başlayalım. Daha önce hiç bakmamışız. 13 Ağustos'ta bugün ilk defa bakıyoruz. Şöyle bakacak olduğumuz zaman burada bir düşen tepkisini vermiş ve tekrar buradaki seviyelerine denk gelmiş. Şurada da bir kesişim görüyorsunuz. Biraz hacimli kapatmış. Evet, gördüğünüz gibi hisse satmış. Şöyle bakacak olursak kapanışını 19.10'dan yapmış. En yüksek 19.25'i görmüş. Haftayı güzel bir şekilde kapatmış. 18.02 altında kapanış yapmaması lazım. En düşük gördüğü nokta 18.02 üstündeki kapanışlarda 20.30 ve 23.75'lere kadar, 23.74'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. 18'in altındaki kapanışlarda 16.40'lara kadar bir gerileme olabilir diyor Çan'ın grafiğinde. Şuradaki düşeni bakın tam buraya denk geliyor. Yani burada 20-28, 20-30 üzeri kapanışlar önemli. Burada da en son kesişim yapabileceği yer böyle tam şurası 18.75, 18.80, yani 18 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz bu hisse için. 18 altındaki kapanışlarda buralara kadar, 16'lara kadar bir geri çekim olabilir diyor. O yüzden 18 üzeri takip edilebilir. İkinci hissemize devam edelim. Türk Prizman Kablo'yla. Prizman Kablo'ya da baktığımız zaman bakın bu da böyle buralardan buralara kadar bir düşüş gerçekleştirmiş ve şöyle bir sanki çanak oluşturma ihtimali olabilir gibi görünüyor grafiğinde. Burada da bakacak olursak en yüksek 34.94'ü görmüş, kapanışını 33.44'ten yapmış. 35 üzeri kapanışlar yapması lazım. 35 direnci görünüyor. Yani aslında direnci en yüksek noktayı görmüş. Direnç altı kapanışlar yaparsa 29.14'lere kadar bir geri çekilme olabilir. 35 üzeri kapanışlar yaparsa 39.30 ve 52'lere kadar bir yükseleni varmış gibi görünüyor grafiğe göre. Buradaki en yüksek noktası da Kasım 2020'de 86-87 civarlarına denk geliyor.
Yani baktığımız zaman tekrar aynı seviyelere gelmesi büyük bir kazanç olarak görünüyor grafikte. Özetleyecek olursak 29 üzeri kapanışlarda direnç 35, 35 üstü kapanışlarda 39 ve 52'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. 29 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 29 üzeri kapanışlarda 35, 39 ve 52'lere kadar yükselmesi devam edebilir diyor grafiğinde. Evet arkadaşlar, bu haftada bu kadar. İki tane hisseyle karşınızda oldum. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Esenliklerle kalın. Hepinize bol kazançlar.